Onu da söylemek lazım.
Aynen öyle, evet.
Yani o kimliği hesaba katarsanız tamamen Sırp oyunculardan oluşan bir takım.
Yok.
Bertans. Çembere gitti Bertans. Blok geliyor Kuzmic. Acaba ayağı çizgide miydi? Şöyle bir gözüme takıldı ama sonraki pozisyonda Moerman. İkinci Avrupa takımı Darüşşafaka Doğuş. Kuzmic. Jovic. Jenkins de oynadı. Bomboş atış isabetli. 3 sayılık basket geliyor Charles Jenkins'ten. Clyburn. 9 saniye kala içeriye doğru hareketlendi. Clyburn Panya'dan da destek alıyor. Kuzmic. Yardım da geldi Slaughter'dan. Dışarıda Jenkins var. Onun atışı isabetli oldu. Slaughter içeriye girmesine izin vermedi. Üstelik topu da çalıyor. Birkan Batuk hızlı geldi. Birkan gitti. Turnike basket olması lazım. Evet. Panya'dan sonra bir müdahale var. Savunmasında Moerman. Simonovic top bekliyor. Guduric çembere gitti. Moerman'ın üzerinden buldu basketi. Scottie Wilbekin kullanmadı o da. Çembere gitmeyi denedi. Ardından kendini gösterdi ve basketi yaptı. Guduric. Guduric kendisi kullandı topu. 3 sayılık basket geliyor Guduric'ten. Tüm süresinin sona ermesine Bjelica'nın savunmasında Wanamaker girdi içeri, yine gitti çembere. Turnike basket Wanamaker'dan. Kuzmic tekrar oyunda. Dışarıda Jovic. Dangubic önünü boşalttı. Atışı da isabetli oldu. Jovic. Wilbekin'den kurtardı kendisini. Kuzmic smaç basket geliyor. Mitrovic savunuyor. Birebir oynayacak. Clyburn gitti ve basketi yaptı. Evet.
Gitmek lazım.
Daha garanti seçmek gerekiyor ya da B planını da hesaba katmak gerekiyor. Jenkins bıraktı. Mitrovic basketi yaptı. 12'de 4 ile oynuyor. Dış atışları Kızılyıldız. Wilbekin çok güzel gitti çembere. Atış isabetli değil ama Moerman geldi oraya, tipledi, basketi yaptı. Rebic. Kuzmic içeride. Wilbekin'den bu kez iyi savunma geldi ama Kuzmic'i bir türlü tutamıyoruz. Bilbao'dan transferi.
Bilbao'dan, evet. İşte onun
Bertans şimdi aldı ve kritik bir basketi kaydetten Mitrovic.
teşekkürler.
Bjelica aldı topu, döndü çembere. Bjelica smaçla bitirdi. Bertans alır almaz döndü çembere.
Faul olması. 3+1.
Basket geçerli olacak. Bir de serbest atış kullanacak Bertans. İçeride top istiyor. Ona indiremediler. Guduric bir saniye kala köşeden atışı isabetli oldu. Yani o ana kadar her şeyi iyi yapıyorsun ama işte
Evet. İyi de gitmişti ama Guduric tabii çok ayaküstü.
karşılık gelecek mi? Wanamaker çok geçmeden hemen cevabı gönderdi. Son 3,5 dakika ciddi bir zaman var. 64-61. Guduric yukarıdan bıraktı, basketi yaptı.
12 sayı, 5 reboundu var Mitrovic'in. Kritik bir top. Bertans. Clyburn. Simonovic'in üzerine gitti. Clyburn yüklendi ve basket geliyor. Clyburn. 69-68. Wanamaker ikinci serbest atışı kullanacak. Bu da isabetli oldu. Fark tekrar 3 sayıya çıktı. Aynı şekilde şimdi bizim de Guduric elinden kaçırıyor. Harangody topu aldı ve karşılaşma tamamlandı. 73-70 Darüşşafaka Doğuş son 3 dakikaya kadar zorlandı. Karşılaşmadan galibiyetle ayrılıyor.